Bitcoin'de daha önceki videolarımızda öngördüğümüz 57.500 düzeltmesi ve sonrasında 64.800 kırılımları gelmiş olsa da düşüş riski hala geçmiş değil. Kripto piyasalarının yönünü belirleyecek en önemli seviye 71.500. 4 kez bu bölge üzerinde tutunamaması ve satış baskısının gelmesi, risk düzeyini maksimum seviyelere çıkarmakla beraber düşüş eğilimini de güçlendirmekte. Piyasalarda çok fazla spot alım stratejileri oluşturulmaya başlanmış olsa da güvenli bölge olan ve yükselişi hızlandıracak 71.500 üzerinde tutunmadıkça spot alımlar yapmamanız veya alım yapılsa dahi mutlaka stop kullanmanız sizi ciddi zararlardan koruyacaktır. Bir saatlik mum grafiklerini inceleyecek olursak, kırılım sonrasında minör bir yükseliş trendi ilk göze çarpan pozitif oluşum. Destek seviyeleri 67.500, 66.700 ve 64.800. Trend kırılmadığı sürece yukarı yönlü yeni bir atak yapma ihtimali bir hayli yüksek. Bu yüzden yakın stoplu scalp işlemler denenebilir. Son olarak sizler de merak ettiğiniz tüm kripto ve hisse senedi analizleri için bizlerle iletişime geçebilir. Ayrıca vadeli ve spot alım stratejileri, cüzdan yönetimi, canlı teknik analiz ve birçok ayrıcalıktan tamamen ücretsiz faydalanmak için topluluğumuza katılabilirsiniz.